İmam Gazali bin elli sekiz yılında İran'ın Horasan bölgesinde doğdu. Hüccetülislam ve Zeynüddin gibi lakaplarla anılan Gazali'nin ailesi hakkındaki bilgiler son derece azdır. Sufi kimliğiyle ün kazanan Ahmet adında kendinden küçük bir erkek kardeşi ve birkaç da kız kardeşi vardır. Muhtemelen tasavvufa eğilimi bulunan babası, oğlu Muhammed ve Ahmet'in iyi bir öğrenim görmelerini arzuluyordu. Bir dostunun anlattığına göre Gazali beş yıl süren öğreniminden sonra Tus'a dönerken soyguncular tarafından yolları kesilir ve her şeyleri alınır. Gazali eşkıyanın peşine düşer ve reislerinden hiç olmazsa ders notlarının geri verilmesini ister. Cürcan'a sırf o notlardaki bilgileri edinmek için gittiğini söyler. Eşkıya reisi bilgileri hafızasına yerleştirmek yerine kağıtlarda bırakmasından dolayı onunla alay eder, notlarını da geri verir. Bu eleştiriyi Allah'ın bir ikazı sayan Gazali, üç yıl içinde notlarının tamamını ezberler. Kaynaklarda Gazali'nin olağanüstü bir zeka ve hafızaya sahip olduğu belirtilir. on iki yıllık öğrenimi boyunca başta fıkıh olmak üzere hadis, akaid ve gramer gibi geleneksel bilgi dallarında derinlemesine yetişmiştir. Ayrıca Gazali, Nizamülmülk'ün himayesinde seçkin alimlerle tanışarak onlardan istifade etmiştir. Nizamülmülk ise Sünni yönetime karşı baş kaldıran ve İslam dünyası için büyük tehlike oluşturan Batini hareketini durdurmak için Gazali'yi önemli bir eleman olarak görmüştür. Nizamülmülk'ün himayesinde altı yıl kalan Gazali bu süre içinde ününü de arttırmıştır. Gazali'nin kelam, felsefe, batınilik ve tasavvuf hakkındaki çalışmalarının kendisine ulaştırdığı sonuç, onun zihin ve ruh dünyasında kelimenin tam anlamıyla bunalıma yol açtı. Bağdat Nizamiye Medresesi'nin şöhreti ve saygınlığı neredeyse uluların, emirlerin ve hilafet merkezinin ününü bile geride bırakan bu büyük müderrisinin dışarıdan bakıldığında son derece başarılı ve mutlu görünen hayatı, gerçekte gün geçtikçe için için büyüyen şüphelerle, fikri bunalımlarla alt üst oluyordu. Ahlaki bakımdan da kendini sorguluyor, öğretimdeki niyetinin tamamıyla Allah rızası olmadığını, makam ve şöhret arzusunun da bulunduğunu fark ediyordu. Gazali bu yüzden defalarca Bağdat'tan ayrılmaya niyet ettiyse de nefsiyle altı ay boyunca mücadele etmek zorunda kaldı. Onda hastalığa sebep oldu. Tedavide başarılı olamayan doktorlar hastalığın psikolojik olduğu kanaatine vardı. Nihayet duası kabul edilerek gönlünün makam, mal, evlat ve dostlardan ayrılmaya rıza göstermesi üzerine Bağdat'la olan bütün ilişkilerini kesmeye karar verdi. Ailesine yetecek miktardan fazla olan bütün malını muhtaçlara dağıttı.
bin doksan beş yılında medresedeki görevini kardeşine devrederek Bağdat'tan ayrıldı. Şam'a giden ve iki yıla yakın bir süre orada kalan Gazali, Emeviye Camii'ne çekilerek nefsini terbiye etmek, ahlakını güzelleştirmek ve kalbini arındırmak için riyazet ve mücahede ile meşgul oldu. Bir süre Kudüs'te kaldı. Ardından hac farizasını yerine getirmek, Mekke ve Medine'nin bereketlerinden nasibini almak ve Resulullah'ı ziyaret etmek düşüncesiyle Hicaz'a gitti. Daha sonra vatan hasreti ve çocuklarının daveti onu memleketine çekti. Gazali'nin halvet dönemi yaklaşık on bir yıl sürdü. Kendisine saymakla bitirilemeyecek durumları keşfetme imkanı veren bu dönem hakkında yeterince bilgi yoktur. bin yüz altı yılında Nişabur'a dönen Gazali, Nizamiye Medresesi'nde tekrar öğretim görevine başladı. İkinci hocalık dönemini o zaman mevki kazandıran ilmi öğretiyordum, şimdi ise mevki terk ettiren ilme çağırıyorum sözleriyle açıkladı. Sağlık sorunları ve yeniden halvete çekilme isteği nedeniyle Gazali'nin ikinci hocalık dönemi üç yıl sürdü. bin yüz dokuz yılında Tus'a döndü. Evinin yanına fukaha için medrese, Sufiye için de hankah yaptıran Gazali, ömrünün son demlerini ders okutmak, gönül ehlinin sohbetlerine katılmak ve eser yazmakla geçirdi. Gazali bin yüz on bir yılında vefat etti. Tus'ta ünlü şair Firdevsi'nin mezarının yakınına defnedildi. Günümüzde burada bulunan yapı halk arasında Haruniye adıyla anılmakta ve bunun bahçesinde yer alan bir kabir Gazali'nin mezarı olarak gösterilmektedir. T R T ekranlarında yayımlanan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde canlandırılan İmam Gazali bir kez daha gündeme geldi. İslam tarihinin önde gelen isimlerinden İmam Gazali, akıl yoluyla hakikati aradı. Yazdığı kitaplarla halka saf gerçeği öğretti.